Sonuncu güncellenme geldi oyuna. Onu ye, ona tıklayınca başka şey atıyor ve kule çıktı, çok iyi. Bir de yay versen yes. Bir tane ayakkabı. Yok, sünger almadı. Evet, like ve abone olmayı unutmayın ve maviyiz. Şu süngeri yok etmek. Tamam. Ya gelmedi. Yok et. Arkadaşlar önce başlarken çok arkadaşlar. Adam bir tane oyun var arkadaşlar. Bedwars'ta bir kırmızı da çünkü. Öl, arkadaşlar öldüremiyorsunuz yani. Vuruyorsunuz, canı yükseliyor. Yani hile adam. Düşünün arkadaşlar. Üç takımı tek başına yendi. Yani böyle hileleri görürseniz net bildirin. Mesela örnek vereyim, siz, siz kaldınız. E, o sizi aldı ama yanında böyle kırmızı bir tuş var. Onu tıklayıp böyle bildirim de yapabilirsiniz siz de. Şu hileli oyuna kaldırın ve mis gibi maçımızı atalım arkadaşlar. Yok, umarım hile değildir. Hile gibi bir fotoğrafı var ama bu da öylesin. Ee, bunu alalım. Yayın var. Ya da bunu alalım. Bunu biriktirelim. Al. Ve kılıç. Ve kılıç. Ben, ben birdenbire kılıcımı attım zannettim. Bak. Ha. Tamam. Bu arada bana arkadaş çıkartacaksınız. Ben hemen göstereyim. Bu arada bana arkadaş atacaksınız. Üstte o hepsi büyük oyuncu Gamer yazıp bana arkadaş atabilirsiniz. Ha şimdi bilerek sormayı unuttum. Niye su? Şimdi yetmiş tane şeyimiz var. Ee, demir. Bir tane altın. Şunları bir alalım. Al. Seni de al. Seni güçlendir. Ve bunlar yeter herhalde. Makas makasımız da var. Tabii. Aa, okumuz yok. Ok. Tamam, ben hazırım. Bir de şu suyu kapatınız. Güzel olacaktı. Arkadaşlar siz ne yaptınız şimdi? Hadi. Ben suyu kapatayım. Bu.
Hop. Yani şimdi ne alaka? Kapat. Kapat. Kapan. Kapanır mısın? Ha gidiyor tamam. Gidiyor değil mi? Evet evet. Şimdi tövbe. <laughs> Daha dur. Dakika bir gol. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? İki takım da saldırabilir ama yeşil saldıracak gibi duruyor. Duruyor. Ben o yüzden buraya koyayım. Makas alalım. Makasla bir taraf açalım. İşte bizimkiler burada yol açar. Şimdi biz üste çıkalım. Kaç şeyim var? Ha, sıfır. Neyse toplayıp da ninja ayakkabısı alalım. Ejderha mı? Görünmez mi? Oh hasar. <laughs> Çok fazla hasar yedim. Şimdi ninja ayakkabısı ne kadardı? on iki veya on üçtü. Yanlış hatırlamıyorsam. on üçtü. Evet. Biz artık elmas da almamız lazım. Elmas alalım da şu şeylerimizi yükseltelim. Bu arada arkadaşlar seksen abone inanılmaz yaklaştık. Son, son üç veya dört abone kaldı. Ben de tam hatırlamıyorum. Like ve desteklerinizi yapmayı unutmayın. Aa, ne var ya? yetmiş tane mi? yetmiş. Sandık var mı? Ha. Ee, bir bak ne mi? Anahtar. Yok ya. Ben sandık açıyorum. Oo hareket. Lan bu günlük. Bu da bir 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 günlük. Ama bak güzel. Bu da bir günlük. Aferin. Emoji. Oo. Nasıl? Bu da yapmıyor. Çok iyi. Ha dur aşağıda. Açık olan yok. Aferin. <laughs> Bunda ne var? Pets. Pets'im vardı. Abi Pets'in dolandırmadı inşallah. Ha, dolandırma. O bir bayağı doldu. Kaç? Evet. yüz on tane, yüz on iki. Tamam yeter zaten.
Şimdi arkadaşlar gizli gizli onların elmaslarını almaya gidiyoruz. Tık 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 tık. Kalka. Köprü mü alsaydık? Ama köprüde kapanıyor. Kırmızı. Abi şura şura. Gördü mü? Hayır görmedim. Ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Bura. Düşecektim. Şimdi korkuyordum. Oraya bir bir şey attık artık. Oğlum daha tövbe. Oğlum daha yeni aldım. Masalı sandık o. Sandığı bayılıyorum be. Kok. Bak kok da. Hı. Geliyor değil mi? Havadan gelsen çok iyi fikir. O kadar. Hadi vallahi billahi korktum ha. Kok. Green'i aldım. İyi. O zaman biz ne yapıyoruz? Yeşile dalıyoruz. Koku işini bitireceğim. Yoksa arkadaşlar yine o hile olmaz. Kok. Hile galiba. Hile galiba. Kok inşallah hile değilsin. Heh, arkadaşlar bana da böyle bir şey geldi. Benim ninja ayakkabım var. Ben niye öyle yapıyorum? Bekle. Bekle sen. Burada vurabilir miyim? Vurabilirim. Hadi ya. Hadi ya. Hadi, hadi değmiyor, değmiyor, değmiyor. Arkadaşlar. Sıkıntı. Bir dakika. Arkadaşlar bir saniye. Abi siz de gördünüz. Görünmez bir şey ilerledi. Sarı. Ne? Düş aşağı. Hayır. Evet. Arkadaşlar. Düş. Ne olur düş.
Görün çıktı mı? Değil mi? Hı. Hayır. Arkadaşlar her zaman ha hazırlıklı olun. Mesela ben hazırlıklı olmadım diye ateş topu şu an olmadığı için onları bitirmiyor, bitiremiyor mu abi? Benim öbür mavi takım arkadaşım nerede? Geliyor. Vallahi geliyor. Ha bizimmiş. Mi? Evet bizden. Kaç okum var? on beş. Şimdi biz ne yapalım? Bizden değil mi? Arkadaşlar şimdi. Patlat! Patlat patlat patlat. Tamam çok iyi çok iyi. Yatağımız gitmiş olabilir ama arkadaşlar ölmedik tam. Ve Esrarengiz kasabada da vardı. Öldük ama tam ölmedik mi bir şeydi. Yapma ya. Çık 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 çık. Tamam. Tamam buradan her şeyi görüyorum. Bilgisayar kapandı. Arkadaşlar şu an kanalıma bakıyorum. Hala bakayım. Evet hala yetmiş yediyiz. Mavi mi? Evet mavi mavi. Mavi ben yanındayım zaten. Dur şimdi. Kırmızıdan ne aldık? Üç tane. Oy tamam sen iyisin iyisin. Benim altın üç. Üç tane altında ne alınır? Düşünelim. Hiçbir şey. <laughs> Üç altında. Aslında bir tane ok alalım. Evet okumuz azaldı. Şimdi arkadaşlar ben bir elma yiyeceğim çünkü aşağı düşersem ölüyorum galiba. Dur. Emrah. Ha evet ölmüyoruz. Bir de trollenmişim ya. Artık şu e, yeşili başlayalım dövmeye. Dayak. Şimdi arkadaşlar yeşil nerede olur? E, tabii ki yerinde olacak. Başka ne? Arkadaşlar <laughs> ölmüyoruz. Ölümsüz. Sen ne yapıyorsun? Ha korkak. Arkadaşlar bir kesimde de e, hile çıkmadan önce bir dakika oyun. Hayır!
Ya şu yeşil nerede? Yeşil. Allah aşkına işte sarı değil. Abi sarıymış. Nerede o sarı? Allah aşkına. Mavi de hiç yardım etmiyor. Abi sarı orada. Oo, mekanları iyiymiş ha. Oo mis. Abi bir şey değil mi? Mekan çok iyi ha. Neyse arkadaşlar, bugün video bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Devam için like ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.